rüyada bağırıp çağırdığını görmek bir fitneyi veya bir mevsimi ya da insanların başına toplandıkları mühim bir hususu müşahede etmeye işarettir. Yine rüyada bağırıp çağırdığını görmek çok konuşmaya da işaret eder. Rüyada bağırdığını görmek rüya sahibinin sevdiği ya da sevdiklerinden ayrı düşmesine işaret eder. Rüyada sokakta bulunan yaşlı bir adamın bağırdığını görmek o senenin bereketli olacağına yorumlanır satılık bir mal için bir tellalın bağırdığını görmek yalan habere işarettir. Rüyada boş yere bağırıp çağıran adamı görmek batıl ve yanlış söz söylemeye işaret eder. Bazen de rüyada boş yere bağırıp çağıran adamı görmek hakla batılın arasını ayıran akıllı ve anlayışlı bir kimseye işaret eder. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.